Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dan the Man'in ikinci bölümüyle karşınızdayım. Şimdi şöyle hemen girelim. Bize karakter yapma şeyi çıkmıştı. İlk önce arkadaşlar bir ona bakmak istiyorum. Şöyle bakalım. Şapka. O saçımız şöyle olsun. Kıyafet 250 alabiliyoruz bayağı. Bundan alırız arkadaşlar ama şu anlık bu dursun. Tamam, pek bir şey değiştirmek istemiyorum. Şurada kalmıştık. Karakterimi bir yükseltelim. Karakterimizi yükseltelim arkadaşlar. Şu gelişmiş combo basit. Basit komboyu oldukça benzemekle birlikte yumruk veya bir dakika. Yumruk veya tekme daha güçlü oturur. Her neyse. Şu an bir şey de yükseltmeyelim. Tamam, biz direkt oyuna gelelim arkadaşlar. Bayağı bir öğrendik zaten dün. Ay dün diyorum ya. 2 gün önce. Dövüyorlar lan. Lan. Hayırdır oğlum siz? Dayak istiyorlar herhalde. Olsun, sıkıntı yok. Atarız bir dayak daha. Dayak atmaktan ellerimiz yoruldu artık be. Oh, gizli bölge mi var? Lep lep. Leblebi mi? Leblebi mi istiyorsunuz? Alın size leblebi. Alın size leblebi lan. Allah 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 Allah. Lan ölmüyorlar lan. Ha, tamam. Şöyle bir can şeyi çıksın. Kuş cıvıldamaları çok güzel. Altın çıktı lan. Aa, turuncu kafa, turuncu kafa çıktı bir de başımıza. Zıplayabiliyor. Bu siyahlıların turuncusu bunlar. Bunları hiç unutmam. Bayağı başıma dert olmuştu bunlar. Şöyle alalım altınları. Allah dur lan, canım azaldı. O yüzden şöyle bir bakkal çıkarsa. Aa, ninjalar. Bunları vurmayacağız arkadaşlar çünkü bunlar bizim kankilerimiz. Şöyle bir taktik vardı öncelerden. Bilenler bilir. Allah lan, nereden çıktın oğlum sen? Dur lan. Lan lan yürü git lan. Buradakileri almayı istiyorum. Şöyle tamam. Lan hadi gel lan. Ya da sen gelme, ben geleyim şöyle. Yo. O popona tekmeyi bastı mı? Bastın mı? Görürsün de. Lan dur.
Ağzımı gözümü yırttılar adamlar ya. Gizli bölge falan vardır diye şöyle her daim zıplayalım. Aa, elma var şurada. Güzel. Bayağı iyi. Hoppa. Hoppa. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar League of Legends reklamı veriyor, isterseniz League of Legends'ı da oynayabiliriz. Seri haline getirebilirim. 200 can alalım. Azıcık altın toplamam lazım. Oba işte başımızın en büyük belaları bunlar arkadaşlar. Bunlarla bizim işimiz var. Bakın şurada gizli bir bölgeye gidiyordu. Gizli alan. Lan bir gelmeyin lan, bir gelmeyin oğlum. Hayırdır birader. Ben gidelim. Gel lan adam sen ya. Eyvallah. Yürü git lan. İşte böyle alırız. Şöyle. Arkadaşlar bakın. Hep söylüyorum. Yani beğendiğiniz oyunlar varsa oyun fikirlerini yazabilirsiniz. Hello Neighbor'a devam edebiliriz. Ha, birçok seçenek sunuyorum. Alalım şunu da. Güzel. Gel. Hoppa. Şöyle şunu ittirdik mi? Tamam. Zorlanacağımız yerler olacak da arkadaşlar. Şu an bir taktik buldum herhalde bakalım. Şöyle hemen devam edelim arkadaşlar. İşte bakın. Burayı ben fena seviyorum. Ama yani azıcık zorluyor. Şimdi arkadaşlar hemen yine durduruyorum. Kaydedelim. Geldim arkadaşlar. Şöyle kaydettim orayı. Hemen devam ediyoruz. Oyun baya güzel yani. Size öneriyorum her zaman. Lan dur. Yanlışlıkla düştüm orada arkadaşlar, elimi çarptım. Hoppa.
Ya ben şimdi oraya nasıl çıkacağım? Benim oraya çıkmam lazım. Şuraya. Elmamızı alalım. Şuradan şuraya. Lan durun. Elim kayıyor arkadaşlar bazen. Şurada bir yer mi var acaba? Merak ettim. Ya da yok ya. Boş verelim arkadaşlar. Ya bayağı güzel şeyler vardı. Onu boş veremiyorum. Lan dur bir ya. Burada yine karşımıza savaşçılar çıkacak. Bir de ne çıkacak. Bismillah. Yo hop. Ağzına tekmeyi böyle bas. Lan dur bir. Dur abi dur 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 lan. Ne salağa bak, telefona bakıyor ya. Şöyle dur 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 dur. Burada kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ama zorlamıyorum. Yani sevdiyseniz olabilirsiniz videoları. Aşağıda bir şeyler vardı herhalde ama. Oo, bizim kankalar çıktı. Yapmayın oğlum, yapmayın. Dur ben şunun arkasından ne açacağım şimdi. Lan dur lan, bunları olmuyor. O arkadan tutup boğazlama işi olmuyor bunların. Tamam, bunu da böyle aldık. Let's go. Tamam arkadaşlar, let's go'layalım. Şöyle. Tamam. Bunların olduğu yerde savaş çıkıyor. Tamam, para çıktı. O 670 bin paramız oldu. Oyunun şarkısını kısacağım zaten bir dahaki bölüme. Ses efektlerini falan kısacağım. Şöyle. Gel abi gel. Lan sen ölmek mi istiyorsun abi? Sen ölmek mi istiyorsun ya?
Bu bölüm de amma uzunmuş be. Tamam, elmamızı yedik. Şöyle bir tane daha alalım. Yani yenmedik, altın bırakmayacağız. Ay yenmedik, şey bırakmayacağız pardon. Altın diyorum. Gizli alan burası herhalde. Evet, gizli alan. Aa, taş var lan. Ölüyoruz oğlum. Sizle uğraşacağım yoktu herhalde. Çünkü canım. Of, fena yere düştük. Ateş etsen ne yazar salak. Kıralım şunu. Altınlar gelsin. Lan dur bir dur lan adam. Kaçamıyorum da. Kaçamıyorum lan. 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 Ya hak. Lep lep. Leblebi. Lan. Yok böyle bir hareket. Yok böyle bir hareket abi ya. Fena dövüştüm ama. Her an ölebilirim, o yüzden korkuyorum arkadaşlar. Suya atalım şunu hemen. Yine let's go diyelim. Yine kaydetme noktası var arkadaşlar, bir dakika. Geldim arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz. Aa, gizli nesne varmış, şansa bak. Lan öldüm. Dur. Arkadaşlar bir dakika. Geldim arkadaşlar. Of, fena oldu bu. Kötü oldu. Lan dur dur. Abi lütfen dur. Abi lütfen dur. Dur lan dur. Bir dur bir dur. Bıçaklayalım şunu da şöyle. Hoppa. Hop. Olmadı. Lan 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 lan. Hadi şuraya da atlayalım. Bu bölümde ne bitmez bölümmüş be. Amcamızda neler var? Şundan alacağım bir tane. Açayım şunu. Ha, elma güzel. Yine savaş. Ya abi ne zaman bitecek artık bölüm ya? Bölümden sıkıldım ha.
Şunu şöyle ittirelim. Hayırdır lan? Sen kime geliyorsun lan? Sen kime vuruyorsun? Sen kime vuruyorsun oğlum? Sen kime vuruyorsun lan? Lan dur lan, dur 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 abi, dur dur dur. Dur abi, dur dur abi. Ne oldu lan? Lan! Kimsin oğlum? Kimsin lan? Dur abi, dur dur dur. Dur be dur. Yemek yiyeyim. Karnım acıktı. Ağzını burnunu dağıtırım oğlum senin. Kimsin lan sen? Sen kime sataşıyorsun? Sen kime sataşıyorsun sen oğlum? Hop. Burada koskoca Kaan Şenak'ın ailesi var. Gel lan. Boşa gitti. Ah tamam, bölüm bitti herhalde. King Rule. Kralı sen. Bunlar köylüleri sevmiyor herhalde. Hani köylüleri sevmiyor bunlar. Tamam, 8 8 8 8 1 2'yi tamamladık. 8 eksi 1 eksi 2. Ha bir dakika. Reklamımızı da gördük yine. Devam edelim. Hayır abicim. Adamlar para ödetmek için öldürecekler neredeyse. O 250 altın. Güzel bayan. Arkadaşlar şuradan kıyafeti almak istiyorum hemen. Bunu alamıyorum. Bunu almayacağım. Erkek kıyafeti alacağım. Bunu almayacağım. Bakın bunu alıyorum hemen. Tamam, kıyafetimizi aldık. Şortlardan ucuz var mı bir tane? Şu pembe var. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu bölüm bayağı uzun oldu. Bir resim çekilmek ister miyim? Evet, çekilelim bir resim. Şöyle bir dakika. Şöyle. Burası güzel.
Böyle bir tane resim çekelim. Şimdi tamam. Arkadaşlar bu bölüm burada bitirelim. Bölüm uzun oldu baya. Aa, bir dakika. Arkadaşlar burayı da yapalım. Aa, burası yapılmıyor zaten arkadaşlar. O zaman ben arkadaşlar bölümü burada bitiriyorum. Yarın yani videosunu çekerim buranın inşallah. Yani dolarsa bir dakika. 27 dakika varmış. 27 dakika sonra bunu oynayamayız. Yarın oynarız arkadaşlar bunu. Yani yarın bir sorun çıkmazsam. Görüşmek üzere o zaman, bay bay.